Fason Radyo.
Merhaba, Fason Radyo'dasınız, ben Fuat. Bugün 17 Kasım 2025 Pazartesi. Fransa basınında öne çıkan başlıklara birlikte göz atıyoruz. Şimdi başlıyoruz. Fransa gündeminde ilk olarak Le Monde gazetesinden bir gelişmeyle başlıyoruz. Fransa Dışişleri Bakanı Jean-Noël Barrot, ünlü Fransız Cezayirli yazar Boualem Sansal'ın önümüzdeki günlerde Fransa'ya dönebileceğini duyurdu. Sansal, bir yıl boyunca Cezayir'de tutuklu bulunuyordu. Geçtiğimiz hafta affedilerek serbest bırakıldı ve ardından Almanya'ya transfer edildi. Orada Alman Cumhurbaşkanı'nın talebi üzerine tıbbi tedavi görüyor. Fransa bu süreç boyunca yakından takipteydi. Sansal'ın dönüşü edebi ve siyasi çevrelerde memnuniyetle karşılandı. France Info'da ülkenin kırsal bölgelerindeki yaşam mücadelesiyle ilgili çözüm yolları gündemde. Oise bölgesinde yer alan Sacy-le-Petit adındaki 640 kişilik küçük bir köy dikkat çekiyor. Bu küçük topluluk bölgede azalan nüfus ve kapanan işletmeler karşısında yeni yaşam stratejileri üretiyor. Bölge sakinleri köyün hayatta kalması için çeşitli projeler geliştirirken bu durum Fransa'nın diğer kırsal bölgelerinde de örnek alınabilecek bir model olarak değerlendiriliyor. Fransa'da hava şartları da maalesef hayatı olumsuz etkiliyor. France Info, Rhône-Alpes ve Alpes-Maritimes bölgelerinde etkili olan şiddetli yağmurların ve taşkınların yarattığı zorluklardan bahsediyor. Özellikle Ardeş bölgesinde kötü hava koşullarına kapılan 70'li yaşlardaki bir kişinin kaybolduğu bildirildi. Arama kurtarma çalışmaları devam ederken yetkililer bölge sakinlerine dikkatli olmaları konusunda uyarıyor. Ekonomik gelişmelere geldiğimizde hükümetin artan enerji fiyatlarına yönelik ek önlemler alabileceği konusu gündemde. Özellikle elektrik ve doğalgaz tedariğine gelen zamların yükünü hafifletmek için hem bireysel tüketicilere hem de küçük işletmelere daha fazla destek sunulması planlanıyor. Bu arada Fransa'nın spor gündemi de dolu dolu. Le Figaro, Fransız karma dövüş sanatları sporcusu Benoît Saint-Denis'in UFC'de 16 saniyede aldığı muazzam galibiyetten sonra kariyerinde büyük bir sıçrama yapmaya hazırlandığını belirtiyor. Saint-Denis'in UFC'nin hafif siklet kategorisinde ilk 10 içerisinde girmesi bekleniyor. Şimdi biraz da uluslararası gelişmelere bakalım. Daha önce Ukrayna'daki savaşla ilgili çeşitli haberler Fransa'daki birçok gazete tarafından sıklıkla gündeme taşınmıştı. Bugün de Le Figaro ve Le Monde Ukrayna'da gerçekleşen saldırılara dikkat çekiyor. Rusya'nın ülkenin doğusuna gerçekleştirdiği saldırılar sırasında 3 sivil hayatını kaybetti ve 10 kişi yaralandı. Bu 10 kişi arasında çocuklar da bulunuyor. Fransa medyası bu olayın Avrupa'da yarattığı yankılara ve uluslararası toplumun tepkilerine geniş yer ayırıyor. Son olarak bir diğer uluslararası haber yine Le Figaro'dan geliyor. Donald Trump, ABD Kongresi'nin Jeffrey Epstein'e ait dosyaları yayınlama talebini desteklediğini duyurdu. Le Figaro, bu gelişmenin siyasi sonuçlarının tartışmalara yol açabileceğini belirtiyor. Amerika'daki bu durum Fransa basınında da yakından takip edilen bir konu olmaya devam ediyor.
Evet sevgili dinleyiciler, şimdilik Fransa gündeminde öne çıkanlarla buradaydık. Fason Radyo Paris stüdyosundan sizlere Fransa'nın gündemini aktardım. Radyoların en fasonunda Fransa gündemini birlikte takip etmeye devam edeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Fason Radyo.